Evet rehabilitasyon için bize ulaşan bu baykuş bize geldiğinde henüz çok küçüktü. Yuvadan yeni düşmüş bir yavruydu. Bu yüzden bir süre onu elle beslemek durumunda kaldık. Çünkü kendisi henüz beslenebilecek büyüklükte değildi. Bir süre elle besledik. Ağzına biz yem vererek besliyorduk. Şırıngayla su vererek besliyorduk. Ama bunu mümkün olduğunca kısa süreli yapmaya çalıştık. Kendisi ne zamanki alışmaya başlayınca, kendisi yemeye başlayınca biz bunu bıraktık. Bunun sebebi de bu hayvanı doğaya geri kazandıracağımız için yiyeceğini ve yemeğini kendisi kazanabilme alışkanlığını edinebilsin diye yani bakıcısıyla veya insanlarla bağ kurmaması adına çok fazla onlarla çok ilgi göstermiyoruz. Yani bize bağlanmaması adına çok ilgi göstermiyoruz hayvanlara. Artık kendisi avını avlayabilecek duruma geldi. Önümüzde çok uzun bir süreç kalmadı. Zorlu süreci atlattık aslında riskli dönemi atlattık. Artık kendini kurtardı. Bir süre daha bizimle olacak. Şimdi bizim mutlu eden tarafı kendisi avlanabiliyor. Canlı yeme tepkisi çok güzel ve inşallah yakın zamanda kendisini doğaya kavuşturacağız. Baykuş bize ulaştığında aslında fiziksel bir problemi yoktu. Fiziksel bir muayene yaptık kendisine, fiziksel herhangi bir sıkıntısı yoktu. Tabii yavru olduğu için uçamıyor, uçamamasının sebebi çok küçük bir yavru olması. Yani yavrumuzun sorunu annesinden, ailesinden uzak kalmış olması, yuvadan düşmüştü ve vatandaşlarımız bularak bize getirdiler. Vatandaşlarımıza buradan tavsiyemiz, isteğimiz şu, bu tarz sıkıntılı durumda hayvanları buldukları zaman vakit kaybetmeden bize ulaştırsınlar. Biz de elimizden gelen çabayı göstererek onları doğaya geri kavuşturalım. Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi bünyesinde bir rehabilitasyon merkezi bulunmakta. Bu merkezimize her yıl özellikle üreme zamanı 20'nin üzerinde kuş türü, sürüngenler de ve ayrıca memeli türleri de gelir. Bunların rehabilitasyonlarını gerçekleştirip doğaya salarız. Ee, bunu yapma, yapma şeklimiz de şu şudur. Doğa Koru ve Milli Parklar Kocaeli Bölge Müdürlüğü ile bir e, protokolümüz var. Bu, bu, bölgede bulunan tüm hayvanlar e, öncelikle bize gelir. E, durumu değerlendirilir, karantina süreci belirlenir. Hayvan hemen doğaya dönebilir mi? Belli türler çok fazla rehabilitasyonu kaldırmazlar ne tarz süreçlerden geçmeler bunu değerlendiririz ve rehabilitasyon kapsamını alırız. Süresi bittikten sonra Doğa Koruma ve Milli Parklar yetkilileriyle birlikte doğaya salımını gerçekleştiririz. Rehabilitasyon merkezimizde her yıl en az 20 tür 200'ün üzerinde hayvanı rehabilitasyon sürecini tamamlayıp doğaya kazandırıyoruz. Bu süreçte vatandaşlarımızın isteğimiz şu, buldukları hayvanı bir an önce ya bize ya da bulundukları bölgenin Doğa Koruma Milli Parklar yetkililerine ulaşarak teslim etmeleri. Bu tarz yaban hayvanları için süre çok önemlidir. Evde besleme çalışmaları, kedi köpek gibi davranmak çok uygun olmuyor. Bir an önce bize getirirlerse hiçbir ücret talep etmeden tamamen Doğal Koruma Milli Parklar'ın desteğiyle hayvanları teslim alıp,